Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda Balcı. Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere tüm silah arkadaşlarını, bu vatan için mücadele eden herkese saygı ve sevgi minnetle anıyorum. Onların bize bıraktığı en büyük miras özgür düşünen, çalışan ve inanan bir gençlikti. O gençliğin sembollerinden biri bugün tüm dünyaya adını duyuruyor. Arda Güler.
Sur la frappe travaillée sur le Canadien. Arda Güler. Il est pas sérieux.
Arda Güler 25 Şubat 2005'te Ankara'da doğdu. Futbola olan tutkusu çok küçük yaşlarda başladı. İlk olarak Gençler Birliği altyapısında futbola adım attı. Orada temel eğitimini aldı, ilk pasını, ilk şutunu attı. Daha sonra gelişimini sürdürmek için Türkiye'nin en iyi altyapı kulüplerinden biri olan Altınordu'ya transfer oldu. Henüz bir çocuktu ama oyun zekası, top tekniği ve disipliniyle fark yaratmaya başlamıştı. Bölüm 2. Fenerbahçe dönemi. 2019 yılında Fenerbahçe altyapısına transfer oldu. Burada kısa sürede dikkatleri üzerine çekti. 2021 yılında henüz 16 yaşındayken Fenerbahçe A takımı formasıyla sahaya çıktı. Taraftarlar onun için Türk Messi benzetmeleri yapıyordu. Ama o sadece kendi adını yazmak istiyordu. Arda Güler. Saha içinde zekası, top tekniği, frikiklerde ustalığı ve sakinliğiyle kısa sürede milyonların sevgisini kazandı. Fenerbahçe formasıyla Türkiye Kupası'nı kazandı ve Avrupa'nın dev kulüplerinin radarına girdi. Bölüm 3. Real Madrid dönemi. Henüz 18 yaşındayken dünyanın en büyük kulüplerinden biri olan Real Madrid onu transfer etti. Bu sadece bir transfer değildi. Bu Türk futbolunun dünyaya açılan bir kapısıydı. İlk yılında sakatlıklarla mücadele etti ama hiçbir zaman pes etmedi. Çünkü Arda Güler'in hayatında vazgeçmek yoktu. Her antrenmanda, her dakikada bu ülkenin adını en yükseğe taşımak için çalıştı ve sonunda o da başardı. Artık Cumhuriyet'in bir evladı, dünyanın en büyük sahnesinde Türkiye'yi temsil eden bir yıldızdı. Arda Güler'in hikayesi sadece bir futbol kariyeri değil, bu inancın, emeğin ve Cumhuriyet'in ruhunun hikayesidir. Ben Arda Balcı, Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Ne mutlu Türk'üm diyene.